Şimdi logaritma fonksiyonu özellikleriyle devam edelim. Diyoruz ki logaritma a tabanında x çarpı y olarak verilmiş. Şimdi eğer burada içerideki sayılarda çarpma işlemi yapılıyorsa ben bu sayıları tabana dağıtabilirim. Ortadaki işaretimizde toplama işlemi olacak. Yani aslında bu logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y'dir. Tersten düşünecek olursak da tabanları aynı olan logaritma fonksiyonlarını toplarken bunları ortak tabanda toplarım. Bu içerideki sayıları da çarparım. Yani logaritma 3 tabanında 8 artı logaritma 3 tabanında 2 aslında nedir? Logaritma 3 tabanında 8 çarpı 2'den 16'dır diyeceğiz. Şimdi bölme işleminde de logaritma a tabanında x bölü y bu sayıları tabana ne yapabilirim? Çıkarma işlemi sayesinde dağıtabilirim. Yani aslında logaritma a tabanında x eksi logaritma a tabanında y'dir diyeceğiz. Mesela şöyle de bir özelliğimiz var. Logaritma a tabanında b demek logaritma a üzeri n tabanında b üzeri n demektir. Çünkü bu n ile bu n'i zaten başa attığımızda n bölü n çarpı logaritma a tabanında b gelir. N bölü n de zaten nedir? 1'dir. N çarpı logaritma a tabanında b'de de bu n'i ne yapabilirim? Şöyle başa yollarım. Aslında bu logaritma a tabanında b üzeri n demektir. Ya da işte ben bunu şöyle de yazabilirim. Aslında bu n şöyle de yazılabilir. 1 bölü 1 bölü n. Yani bu 1 bölü n'i a'nın üzerine atarım. Logaritma a üzeri 1 bölü n tabanında b olarak da ifade edilebilir. Mesela logaritma 2 artı logaritma 5 tabanları aynı. Çünkü ikisinde de ne var? 10 var. O zaman biz bunları ortak tabanda içerideki sayıları çarparak yazabilirim. Yani logaritma 10 tabanında 2 çarpı 5'ten logaritma 10 gelir. Taban ve içerideki sayı birbirinin aynısı olduğu için sonucumuz 1 gelecek diyoruz. Şimdi geldik buraya. Logaritma 2 eşittir 1 eksi logaritma 5'tir diyor. Neden? Çünkü şu 1 aynı zamanda logaritma 10'dur. Doğru değil mi? Çünkü tabanda 10, içerideki sayı da 10. Peki tabanları aynıysa ben ve çıkarma işlemi yapılıyorsa ne yapacağız? Logaritma 10 bölü 5 olarak yazacağız. Dolayısıyla bu da logaritma 2'ye eşit olacak diyoruz arkadaşlar. Yani içerideki sayılar eğer çarpılıyorsa bunu dışarıya toplama işlemi olarak dağıtacağız. Eğer içerideki sayılarda bölme işlemi yapılıyorsa bunu da çıkarma işlemi olarak düzeltebiliriz. Hemen örneklerimize bakalım. Aynı tabandaki logaritma fonksiyonlarını toplamış. O zaman biz bunu aynı tabanda çarpım olarak yazabiliriz. Yani 2 çarpı 3 bölü. Yine aynı tabandaki logaritma fonksiyonlarını çıkartmış. O zaman biz bunları aynı tabanda ne yapabiliriz? Şöyle bir bölme işlemi uygulayabiliriz. Düzenleyelim. Burası ne olmuş oldu? Logaritma 6 tabanında 6 bölü. Burası da logaritma 5 tabanında 25 olmuş oldu. Peki logaritma 6 tabanında 6 1'dir. Logaritma 5 tabanında 25 ise nedir? Logaritma 5 tabanında 5'in karesidir. Bu 2'yi de başa atarız ve doğru sonucumuzu 1 bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Yani B seçeneği olacak diyoruz.
Geldik diğer sorumuza. 3 çarpı logaritma 24 tabanında 2 artı logaritma 24 tabanında 3 işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi şöyle yapabilir miyim? Şu 3'ü ne yaparım? Şu 3'ü tabana, yani içerideki sayının üstüne atabilirim. O zaman burası logaritma 24 tabanında 2'nin 3. kuvveti artı logaritma 24 tabanında 3 olarak yazılabilir. Düzenleyelim. Burası logaritma 24 tabanında 2'nin 3. kuvveti 8 artı burası da logaritma 24 tabanında 3'tür. Şimdi bunları şöyle yani aynı tabandaki logaritma fonksiyonları toplanıyorsa çarpacağız. Yani logaritma 24 tabanında 8 çarpı 3'ten logaritma 24 tabanında 24 elde edilir. Taban ve içerideki sayı birbirinin aynısı olduğu için de doğru cevabımız 1 olacak. Yani D seçeneği diyoruz. Ve geldik diğer sorumuza. Logaritma 2 tabanında 3'e P diyelim demiş. Logaritma 2 tabanında 5'e de Q diyelim demiş. Buna göre logaritma 2 tabanında 225 ifadesinin P ve Q türünden ifadesini bulunuz diyor. Şimdi bakın bu tarz soruları şöyle yapacağız. Önce bizden istenilen logaritma fonksiyonunu inceleyelim. Logaritma 2 tabanında 225'i ben nasıl yazabilirim? 15'in karesi olarak yazabilirim. Peki şöyle devam edelim. Bu 2'yi başa atacak olursam 2 çarpı logaritma 2 tabanında 15 midir? Tamam. Şimdi bakıyorum bizim bildiklerimiz logaritma 2 tabanında 3 ile logaritma 2 tabanında 5. Ben bu 15'i 2 çarpı logaritma 2 tabanında 3 çarpı 5 olarak yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Dolayısıyla bu 2 çarpı logaritma 2 tabanında 3 artı logaritma 2 tabanında 5'tir aslında. Dolayısıyla düzenleyecek olursak burası 2 çarpı logaritma 2 tabanında 3'e P dedik. Logaritma 2 tabanında 5'e Q dedik. 2 çarpı P artı Q'dan doğru cevabımız 2P artı 2Q olarak bulmuş oluruz. Yani nedir? D seçeneğidir diyoruz. Ve geldik diğer bir sorumuza. Şimdi boyları aynı olan iki tahta parçası verilmiş. AB'nin uzunluğu logaritma 5 metre. BC'nin uzunluğu da logaritma 6 metreye eşitmiş. Yani şurası AB logaritma 5 metre. BC ise logaritma 6 metre diyor. DE ise nedir? Logaritma x artı 2 metre ve EF ise logaritma x artı 1'miş. Buna göre x değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bunların boyları birbirine eşit olduğu için logaritma 5 ile logaritma 6'nın toplamı logaritma x artı 2 ile logaritma x artı 1'in toplamına eşit olacak. Çünkü boyları birbirinin aynısı diyor. Peki tabanları aynı olan logaritma fonksiyonlarını toplarken ne yapıyorum? İçerideki sayıları çarpıyorum. Yani burası 5 çarpı 6 gelir. Eşittir. Yine tabanları aynı. O zaman içerideki sayıları çarpacağız. Yani logaritma x artı 2 çarpı x artı 1 diyeceğiz. Düzenleyelim. Burası logaritma 30 olur. X artı 2 ile yani logaritma 10 tabanında x artı 2 ile x artı 1'i çarparsak da logaritma x kare.
Artı 3x artı 2 olur. Dağılma yöntemini kullanarak çarpma işlemlerimi yaptım. O zaman burada 30 neye eşit olacak? X kare artı 3x artı 2'ye eşit olacak. 30'u da diğer tarafa atarsak x kare artı 3x eksi 28 eşittir 0 olur. Peki ben bu 28'i x'e x artı 7'ye eksi 4 olarak açabilir miyim? Açabilirim. Dolayısıyla x buradan ya 4'tür ya da x buradan eksi 7'dir diyeceğiz. Peki x'e eksi 7 verirsek bakın burası logaritma eksi 5 olur. Burası da işte eksi 6 olur. Fakat logaritma içerisindeki sayı negatif olamaz. Dolayısıyla x'in kaç olması gerekir? 4 olması gerekir. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Ve logaritma fonksiyonu özelliklerinin ikinci konu anlatım videosunun da sonuna geliyoruz.